Servergazi Okulları örnek bir çalışma sergiledi. Toplam yedi okulun öğrenci ve velilerinin topladığı yaklaşık yirmi altı tonluk temizlik ve gıda maddesi yardım olarak Suriye'ye gönderildi.
İç savaş nedeniyle Suriye'de yaşayan insanlık dramına kayıtsız kalmayan Servergazi Okulları öğrenci ve velilerin topladığı yaklaşık yirmi altı tonluk temizlik ve gıda maddesi yardım olarak Suriye'ye gönderildi. Okulda yüklenen tır önümüzdeki günlerde ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacak. Servergazi Okulları Genel Müdürü Recep Ali Yalçın, duyarlı davranışlarından dolayı öğrencileri ve velileri tebrik etti.
Bir insanlık dramı var. Her gün yüzlerce insanın öldüğü, binlerce, milyonlarca insanın evsiz, barksız kaldığı, ülkelerini terk etmek zorunda kaldığı şu günlerde biz de Servergazi Eğitim Kurumları olarak bu konuda öğrencilerimizle, velilerimizle buna nasıl bir e, katkı sağlayabiliriz, yardımda bulunabiliriz? Öğrencilerimiz bu konuda hakikaten bir duyarlılık gösterdiler, velilerimiz bu duyarlılık gösterdiler ve aşağı yukarı yirmi altı tonluk e, gıda ve temizlik, hijyen maddesini bugün bir tır olarak Denizli Servergazi Eğitim Kurumları'nın yedi okulu bir araya geldi ve inşallah oradaki evlatlara, annelere, babalara e, kısmen de acılarını, sıkıntılarını biraz hafifletme adına şimdi öğrencilerimizle inşallah bu yardımlarımızı tırımıza yükleyip göndereceğiz.
Ayıp olur yani. Onun şey yaparız. Ayıp olmasın. Allah Allah. Ya sizin